Merhaba arkadaşlar, ben Onur Hayatı. Bu videomuzda düzlemde n tane doğrunun bir düzlemi en az ve en çok kaç tane bölgeye ayırdığının formüllerinin ispatını yapacağız. Öncelikle en az kaç bölgeye ayırdığını inceleyelim arkadaşlar. Mesela şöyle diyelim. En az olarak düzlemde bir tane doğru düzlemi kaç bölgeye ayırıyor? Bir sağ bir sol olarak iki tane bölgeye ayırıyor. Eğer şu şekilde kesişecek olarak seçerseniz o zaman 1, 2, 3, 4 bölgeye ayırdığını görürsünüz. Fakat iki tane doğruyu eğer paralel seçerseniz, paralel olacak şekilde seçerseniz o zaman 1, 2, 3 bölgeye ayırdığını görürsünüz. Yani kesişen değil de paralel çizmek en az sorularda bizim için daha mantıklı. Şimdi biz bunu genelleştirelim. Bir şöyle yapalım. Şu şekilde yapalım. Bir tane doğru iki bölgeye ayırıyor. İki tane paralel doğru üç bölgeye ayırıyor. Üç tane paralel doğru dört bölgeye ayırıyor. Gördüğünüz gibi kaç tane doğru varsa doğru sayısının bir fazlası kadar bölgeye ayırıyor. O zaman n tane doğru diyorsa n artı bir tane bölgeye ayırır. En az n artı bir tane bölgeye ayırır diyebiliriz. Şimdi de en çok kaç bölgeye ayırdığına bakalım. Evet. <clears throat> Düzlemde n tane doğru bir düzlemi en çok kaç tane bölgeye ayırır? Bunun için bir tablo yapalım arkadaşlar, daha iyi anlaşılsın diye. Şuraya doğru sayısı diyelim. Doğru sayısı. Şuraya bölge sayısı. Bölge sayısı diye isimlendirelim. Şimdi tabii sayfa düzlemini ifade edebilmek için şuraya da bir şöyle düzlem çizelim. Şu şekilde. Şöyle. Evet. Şimdi eğer bu sayfa düzleminde hiç doğru olmasa, yani sıfır tane doğru olsa o zaman bölge sayısı bir tanedir. Zaten kendisi bir bölgedir arkadaşlar.
Bir tane doğru çizilirse, şöyle bir tane rastgele doğru çizilirse o zaman bu düzlemin iki bölgeye, şurası, şuraya 1 diyelim, şuraya da 2 diyelim, şöyle isimlendirelim. İki bölgeye ayırdığını görüyoruz. Başlangıçta ama bir tane zaten vardı. Aslında bir tane eklendi. Bakın buraya dikkat edin. Başlangıçta yani hiç doğru yokken zaten kendisi bir bölgeydi. Bir tane doğru çizdiğimiz zaman o bölgeye bir bölge daha eklendi. Yani biz bu ikiyi aslında şuradaki bir, şuradaki bir, şu alttaki bir oluyor. Sadece artı bir olarak şu bir yeni eklendi. Yeni eklendi. Eğer iki tane doğru çizecek olursak, bir tane zaten çizmiştik. Şöyle mesela düzlemi bölecek şekilde bir tane daha doğru çiziyoruz. O zaman bir bölge vardı. İkinci bölgemiz vardı. Şuraya üçüncü ve dördüncü bölge daha eklendi. Yani aslında olan şey şu. Birinci ve ikinci bölgeye de birer bölge eklendi. Birinci bölge az önce şurasıydı arkadaşlar. Bakın birinci bölge şurasıydı. Ona bir bölge daha eklendi. İkinci bölge şurasıydı değil mi? Şöyle çizecek olursak ikinci bölge şurasıydı. Ona bir bölge daha eklendi. Yani toplamda 4 oldu. Ama bu 4 nasıl oldu? Bakın 1, 1 artı 1 artı 2. Yani 2 dediğim şu 3 ve 4 yeni eklendi ya. 3 ve 4 yeni eklendiği için 2 tane daha eklenmiş oldu demek istiyorum. Zaten şuradaki 1, şu üstteki yeni eklenen dediğimiz 1 oluyor. Şuradaki 1 de en baştan beri, yani 0 doğru varken zaten kendisi bir bölgeydi. O yüzden oradaki 1 oluyor. Bu şekilde devam edecek olursanız 3 tane doğru içinde üçüncüyü de yapalım. <clears throat> Mesela nasıl çizelim? Şunları da görecek şekilde. Şöylemesine olsun mu? Yani şu sayılara dokunmak istemiyorum. Şöylemesine olsun. O zaman ne olur arkadaşlar? 1, 2, 3, 4 zaten vardı. Şuraya 5, 6, 7 oldu. Yani yeni eklenenler kimler? 5, 6 ve 7. bölgeler. Kaç tane eklendi? 3 tane. Bakın gitgide artıyor. Önce bir tane eklendi. Sonra şurada 2 tane eklendi. Şimdi de 3 tane eklendi. Şu, şu ve şu. Yani toplamda 7 oldu. Bu 7 nasıl bulundu arkadaşlar? En baştan bir 1 vardı. Sonra bir tane daha vardı. Sonra 2 tane eklendi. Şimdi de 3. Yani şu 7, 6 ve 5. bölgeler toplamda 3 tane olduğu için 3 bölge birden eklenmiş oldu. Dediğimiz gibi şurası 1, 1, 2, 3 diye gitgide artıyor bölge sayısı. Çünkü niye? Mevcut bölgeleri bir doğru çizdiğin zaman parçalara ayırıyorsun. İki parçaya ayırıyorsun. Zaten bir tanesi önceden vardı. Yeni eklenen bir tane oluyor. Şimdi bir tane bölge varsa bir parça eklenir. İki tane bölge varsa iki parça eklenir. Üç tane bölge varsa üç parça eklenir. Bu şekilde devam edecek olursa şuradan bir genelleme yapacağız arkadaşlar. Bu arada kalem sıkıntı çıkarttı. Bir saniye. Pardon. Evet. Kalemimiz galiba. Evet. Şimdi burada genelleme yapacak olursak şu formülü nasıl düzenleyebiliriz? Bakın rengi değiştireyim daha iyi görebilmeniz için. Şöyle diyeyim. Bir doğru eklenince işte şurası 1 eklendi. 2 doğru eklenince işte şurası 2. En son 2 eklendi. Yani 2'ye kadar gitti. 3 doğru çizilince, eklenince dediğim çizilince demek istiyorum. En son 3'e kadar gitti. O zaman burada böyle devam edecek olursak n tane doğru sayısına ulaştığımızda da bu toplam kaç tane olduğunu bilmediğimiz bu toplam. Şurada bir kere başlangıçta 1 var değil mi? Bak 1 ilk baştaki hiç doğru çizilmeden zaten kendisi bir bölgeydi. Oradaki 1. Şunlar ise 1'den n'e kadar olan sayıların toplamı. 1 artı 2 artı nokta nokta nokta. Burası da artı n. Çünkü en son n eklendiği için son terimimiz r gibi oldu. N'e kadar gidecek. İşte burası N çarpı n artı 1 bölü 2 olur. Artı 1 de buradan geliyor. Bu işte toplamı veriyor. Bunu işte bazı kaynaklar düzenliyorlar. Nasıl düzenleniyor? Bunu içeri dağıtırsak 1 artı n kare artı n bölü 2. 2 ile bunu çarp, bununla topla. İstersek alta geçmeyeceğim. N kare artı n artı 2 bölü 2 şeklinde de kullanabiliriz arkadaşlar.